Herkese merhaba. Bu videoyu izleyecek olanlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Derya. Bugün birlikte istek olarak gelen bir makyaj yapacağız. Daha doğrusu istek olarak gelen bir paletle bir makyaj yapacağız. Öyle söyleyeyim. Birds of Paradise Revolution'ın bununla ilgili bir video çekmemi istemiştiniz. Aslında ben bununla ilgili bir video çekmiştim. Ama başka bir makyaj daha yapar mısın diye bir istek gelmişti. Bugün onu yapmaya çalışacağız. Hiç uzatmayalım, başlayalım. Hemen bazla başlamak istiyorum. Şimdi Wet n Wild değil, New Well'in bir bazını kullanacağım. Sadece bir kere galiba videolarda kullanmıştık. Bir daha kullanmamıştım ben bunu. Nemlendiriyor muydu? Ne yapıyordu bu? Matlaştırıyor muydu? Tam hatırlamıyorum. Flawless Smoothing Effect diyor. Kusursuz, pürüzsüz gösterecekmiş bizi. Hadi bakalım. Trendyol. <laughs> Şöyle bir tıkçık alıyorum. Bu kadar yeter herhalde. Şeffaf bir yapıda zaten. Temizlik gibi bir şey kokuyordu hatırladığım kadarıyla. Evet. Şöyle bir tıkçık alıyorum. Çok azıcık. Bütün cildimden geçiyorum. Cildimi zaten ben nemlendirmiştim öncesinde. Üstüne de bunu bir uygulayalım. Bunu sevdim diye hatırlıyorum ben ama bir daha hiç kullanmadığım için bilemiyorum açıkçası. Evet, cildimde bir yumuşaklık hissediyorum. Doğru. Bir tıkçık da böyle yapışıklık hissediyorum azıcık. Fena değil. Devam edelim. Fondöten olarak da Deborah Milano'nun bu Nude Perfect isimli fondötenini kullanacağım. 24 saat kalıcı olan. Bendeki 00 rengi olması lazımdı. Şöyle parmağımı alacağım bugün. Bu bize yetsin mi? Fırçayla uygulayacağım çünkü. Bence bize yetsin. Sol el. Şöyle cildimin ortasına ve kalanını da kenarlarına bırakıyorum. Zaten bir şey kalmamış. Yetmezse üstüne tekrar ekleme yapacağım. Ama az fondöten kullanmaya çalışıyorum. Elimin ayarını artık oturtmaya çalışıyorum fondöten konusunda. Yetecek herhalde. Gayet de yetecek. Bu fondöten bu arada gerçekten çok güzel. Hem duruşu çok güzel hem bitişi çok güzel. Dağılıp karışması, cilde oturması. Çok seviyorum bu fondöteni. 00 bendeki numarası. Söylemiştim herhalde onu da. Şöyle iyice yayalım. Devam edelim bakalım. Fondötenle işimizi bitirdik. Akşam olmak üzere çok acele ediyorum. Doğru düzgün konuşamayabilirim. Zaten ona alışkınız ama bir de hızlı geçmeye çalışacağım. Çünkü karanlık olacak ve bu hoş olmayacak benim için. Devam ediyoruz, dediğim gibi kapatıcıyla devam edeceğim. Wet n Wild'ın Incognito isimli bir kapatıcısı var biliyorsunuz. Yeni çıkmış bir kapatıcı. Geçtiğimiz videolarda bizim de kullandığımız bir kapatıcıydı. Bugün de bunu kullanacağım şimdi. Şöyle biraz göz altlarıma hemen. Allah, <laughs> gözümün içine değil ama. Azıcık şuraya. Nascita'nın ya da Nashita'nın bu 136 numaralı fırçasıyla şimdi dağıtacağım. Şöyle iç köşelerden başlayacağım dağıtmaya. Altına üstüne her yerine iyice dağıtacağım kapatıcıyı. Çok aşırı kolay dağılan ve göze oturan bir kapatıcı ve çok da doğal duran bir kapatıcı. Bu benim günlük olarak sevdiğim bir kapatıcı haline geldi diyebilirim. Hemen buradan da bir minicik geçiyoruz ve kapatıcıyla da işimizi bitiriyoruz.
Hemen göz altlarımı pudralayacağım. Oraya çizgilenmeden ne derler onun adına, kapatıcı mineral pudra kullanacağım. Aynen Lovely'nin Mineral Loose Powder olarak geçen pudrasını kullanacağım. Birazcık süngerimi alacağım. Hemen şöyle ucunu alacağım süngerin. Gerçekten çok güzel bir pudra bu. Hem çok ince hem gerçekten tutuşu da çok güzel. Duruşu da çok güzel. Böyle kek kek göstermiyor göz altlarınızı ya da yüzünüzü. Bayağı sevdiğim ve severek kullandığım bir pudra. Kokusu da çok güzel bu arada. Biraz daha böyle elimin üstüne aldım ve şu alın çizgilerimin üstünden geçiyorum. Benim çizgiler orada biraz belirgin hale geliyor bir süre sonra çünkü. O olmasın diye azıcık şuralardan, çizgilerin olduğu yerlerden geçiyorum. Ve kalanı tüm yüzümden geçiyorum. Kaşlarla hemen birazcık ilgilenirmiş gibi yapalım. Wet n Wild'ın en çok sevdiğim kaş kitini kullanacağım. Benim emektar, her zaman söylüyorum. Sürekli elimin gittiği birkaç tane kaş ürününden bir tanesi. Bu aralar yine bundayım. Öyle söyleyeyim. Hemen böyle pıt pıt uyguluyorum. Çok hafif bir şekilde, hiç uğraşmadan. Şuna da pıt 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 geçiyoruz hemen. Az önce bütün fırçalarımın kirli olması şokundan sonra fırça aldım ve şimdi geldim. Yeşilli bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Şöyle bu aynayı birazcık iteyim. Yeşilli bir şeyler yapacağım. Ne diyorsunuz bilmiyorum. Şuradaki gördüğünüz bütün yeşilleri kullanacağım. Burada kullanırız. Araya bir yere sıkıştırırız diye düşünüyorum ama yeşil, şu iki yeşili kullanarak bir makyaj yapacağım. Belki sonra sarı falan da ekleriz. Emin değilim açıkçası. Duruma göre bakacağız şimdi. Ama önce bunu kapatmadan önce ne kullanacağım bir de onu göstereyim size, değil mi? Yani mantık olarak aynen. Şurada görmüş, bu paletleri tutması niye bu kadar zor? Tamam. Şurada görmüş olduğunuz yeşille başlayacağım. Katlanma bölgemden bununla bir önce geçeceğim. Bakalım neler olacak. Bir aynamızı bulalım hemen. Tamamdır. Katlanmadan şunu bir geçiyoruz. Bu palette daha önce bir makyaj yapmıştık. İstek olarak gelen bir paletti zaten. Yapmıştık ve ben o yaptığımız makyajı da çok sevmiştim. Renklerin duruşunu da çok sevmiştim ve pigmente bakar mısınız? Güzel. Bu ikinci makyajımız. Aynen. Of, pigment çok iyi ama. Bakar mısınız? Bayağı dan yani. Biraz da şimdi bundan geçeceğim. Aynısını buna da yapacağım. Ama çok iyi değil mi ya rengi? Bayağı iyiymiş. Şimdi böyle bir görüntümüz var ilk etapta. Bilmiyorum. Şimdi daha koyu bir yeşil var şurada, görüyor musunuz? Şu yeşili alacağım ve daha alt taraflardan geçeceğim bu sefer onunla. Daha yine katlanma ama daha alt katlanma, öyle diyeyim. Yalnız palet efsane tozutuyor. Böyle bir tozutma yok. Öyle söyleyeyim. Ama yine bunu da daha alt taraftan, daha koyulaştırmak istediğim taraftan geçiyorum şuradan.
Normalde günlük hayatımda yeşil benim çok kullandığım bir renk değil. Ama kullanmaya çalışıyorum artık, öyle söyleyeyim. Hayatıma renk katmaya <laughs> çalışıyorum. Biraz daha şuradan geçelim hemen. Böyle bir görüntümüz var şimdilik. Şimdi temiz bir fırça alacağım ve şurayı, kaşıma doğru olan tarafı bir güzel temizleyeceğim aslında. Karıştıracağım orada. Azıcık da bunu yapacağım. Uzaktan yapıyorum. İnşallah doğru bir şey yapıyorumdur. Görmüyorum çünkü şu an. <laughs> Şöyle bir yassı fırça aldım şimdi elime. Şu gördüğünüz beyaz var ya, bunu kaş altlarıma kullanmak istiyorum. Hani orası daha böyle bir temiz görünsün istedim şu an. Bakalım üstünden bir eyeliner falan da geçeriz. Bu mat bir renkti. Evet, mat bir renk. Hemen onu da kaş altıma şöyle bir güzel oturtuyorum. Buna da aynısını yapalım. Bir temizlik olsun orada, böyle bir net bir görüntü çıksın çünkü. Şu sarımsı yeşilimsi renk var ya şuradaki. Bunu kullanacağım. Gözümün ortasından bununla geçeceğim ama ıslatsam mı ıslatmasam mı çok o kadife gibi bir yapıda ve içine göçüyor far. Öyle söyleyeyim. Çok yumuşakmış. Bence bunu ıslatmaya çok da gerek olmayacak. Evet. Aynen öyle. Ortadan bunu geçiyorum. Zaten bu hani o istediğim uğraşılmış görüntüyü bana çok güzel bir şekilde verecek. Verdi bile. Bunu da aynısını yapalım bakalım. Azıcık fırçayla denesek nasıl olur? Bence güzel olur. Çok krem yalnız bu far. Bilemedim. Şimdi biraz fırçayla oturtmaya çalışacağım. Fırçayla da oluyor. Aa, güzel oldu gerçekten. Biraz daha alayım. Çok yumuşak ama krem krem bir far yani. Fırçayla daha iyi oldu bu arada parmaktan. Tamam. Buna da yine azıcık fırça. Şimdi şu kullandığım, ikinci kullandığım yeşil var ya, onu birazcık aldım fırçama ve içe dışa doğru tekrar bir uygulama yapacağım. Biraz böyle ortayı patlatmış gibi olalım yani. Biraz daha bu tarafa. Şu yeşili tekrar alacağım. Göz altlarımdan geçeceğim. Daha doğrusu kirpik diplerimden diyelim. Ondan sonra üstüne belki şu ortadakini de geçeriz. Bilmiyorum açıkçası. Silkeleyelim. Çok tozutuyor bu arada bu ya. Özellikle de bu dış köşelere geleceğim. Bu kadar çok tozutmaya rağmen gözümün altına çok tozutmadı bu arada. O da güzel bence. Hemen biraz bu tarafa da.
Hemen şunu bir söylemek istiyorum ki elinizde sadece bu palet varsa bununla tamamen bir makyaj çıkaramayabilirsiniz. Bu bir tıkçık daha böyle makyajınızı renklendirmek için kullanabileceğiniz bir palet bence. Çünkü hani bunda bir gölge rengi yok, geçiş rengi yok, ne bileyim azıcık böyle kirpik diplerinden şununla bununla geçeyim diyebileceğiniz bir renk de yok. O yüzden yardımcı bir paletiniz olmak zorunda bu paletiniz varsa elinizde ama diyelim ki elinizde bir palet yok. Sadece bu palet var diyelim ki. O zaman ne yapacağız biliyor musunuz? Kaş kalemimizi ya da kaş farımızı alacağız. Şöyle bir tıkçık aldım. Kirpik diplerimden kaş kalemiyle geçeceğim şimdi. Azıcık derinlik versin bana çünkü orada. Çok bir şey istemiyorum ama. Ya da mesela çok sarışınsanız elinizdeki bütün kaş kalemleri sapsarıysa o zaman ne yapıyoruz? Göz kalemlerimizle işte efendime söyleyeyim maskaramızla bile yapabiliriz. Yani eyelinerla falan daha böyle bir oturtacağız makyajı. Şimdilik ben böyle istedim. Sadece biraz böyle diplerde vurgu olsun istedim. Bu benim için çok yeterli bir duruma gelmiş durumda şu anda zaten. Hemen birazcık daha şuraya uygulayacağım. Kuyruk çıkarmayacağım galiba bugün. Gerçekten benim sağım ve solum hiçbir zaman belli olmuyor. Buraya da biraz kuyruk çıkarmayacağım dedikten sonra ben azıcık kirpik diplerimden de alt kirpik diplerimden de şimdi bununla geçeceğim ben. Sonra dağıtacağım ama. Böyle bırakmayacağız. Dağıtacağız biraz. Yeşille dağıtalım. Ne diyorsunuz? Kuyruklarını iyice yeşille dağıttım şimdi. Biraz kuyruk çıkardım. Ama dağıttım diyelim. Böyleyiz. Şimdi az önce kullandığım şu yassı fırçamı alıyorum ve bu ortada kullandığım şey var ya, yeşilimsi, sarımsı, değişik arkadaş. Onu alıyorum şimdi. Alt nasıl yapacağız onu bilmiyorum ama şuraya uygulamaya çalışacağım ortasına, tam ortasına. Biraz da buna. Tamamdır. Altlara da uygulamayı yaptık. Aslında üstte yaptığım şeyin aynısını alta da yaptım. Yani şuraya yeşil, şuraya yeşil, ortaya da o parlak rengi koymak istedim. Böyle bir makyaj yapmış bulunmaktayız. Bence makyaj bitti. Daha da bir şey yapmayalım bu makyaja. Highlighter falan kullanacağım ama onu en son... Yok, şimdi kullanacağım, vazgeçtim. Bir saniye. Son zamanlarda elimden düşürmediğim bir highlighter kullanacağım şimdi. Revolution'ın bu Dare to Divulge isimli rengini gerçekten bayılıyorum. Bayıldım, çok fazla sevdim, öyle söyleyeyim. Benim çok sevdiğim emektar Wet n Wild highlighter'ım var biliyorsunuz. Onu hiçbir şeye değişmem. Ondan asla vazgeçmem ama onun kadar çok sevdiğim bir tane daha buldum galiba, öyle söyleyeyim. O da bu işte. Şimdi azıcık önce kaş altlarına uygulamaya karar verdim. Çünkü çok almamışım. Şimdi biraz daha fazla alacağım. Şimdi göz pınarlarından geçeceğim. Çünkü az önce ürün almamışım üstüne çok fazla. İstediğimi vermedi bana ama şimdi veriyor.
Görüyorsunuz. Of, çok güzel. <laughs> Gözlerle tamamen işimizi bitirelim diyorum şimdi. Farmasi kullanacağım. Double Lash Extend isimli bu maskarayı. Sadece tek tarafını kullanayım diyorum. Ne diyorsunuz? Uzatan tarafını kullanalım. Ya da dolduran tarafını da kullansak mı? Kullansak ya. Vazgeçtim. İki tarafını da kullanacağız. Dolgunlaştıran tarafını aldım. Hemen uyguluyorum. Bundan da bir minicik geçiyorum şimdi bu dolgunlaştıran tarafıyla. Ondan sonra uzatan tarafını da yapacağız. Bu makyaj ister çünkü kirpik, değil mi? İşte benim kirpiklerle ne kadar oluyorsa. Bu kadar kirpiksiz bir insan olmama rağmen takma kirpik takmayı hiç sevmiyorum. Bu kadar süsü püsü çok sevmeme de rağmen <laughs> takma kirpik ve takma tırnak takmaktan hiç hoşlanmıyorum. Nefret ediyorum. Ve genelde de takmıyorum. Takma kirpikten o kadar nefret etmiyorum aslında da takma tırnaktan ve protez tırnaktan ki hiç yaptırmadım. Hiç hoşlanmıyorum nedense. Ah, saçım ve kaşım aynı anda. Göz makyajımızı tamamladık. Kirpiklerimize kadar kıvırıp geldik şimdi. Bronzer kullanacağım. Physicians Formula'nın Butter bronzerını kullanacağım. Kontür olarak da bunu uygulayacağız bugün. Ama bundan çok kontür olmuyor zaten de. İşte pıt pıt uygulayacağız, geçeceğiz. Azıcık böyle bırakacağım elmacıklarıma. Ondan sonra da birazcık burnumun üstüne. Direkt böyle bırakacağım, biliyor musunuz? Bugün böyle yapacağım. Çünkü bu daha çok bronzer olduğu için çok kontür kontür bir şey yapmayacağım yani. Şöyle bir allık kullanacağım. The Balm'ın Down Boy isimli allığını kullanacağım. Çok seviyorum. Zaten The Balm'ı hep çok sevdim. Söylemişimdir daha önce mutlaka. Çok kullanmıyorum ama gerçekten çok seviyorum. Bakar mısınız şunun tatlılığına? Aydınlatıcımı hemen alıyorum elime. Bu aralar favori olan aydınlatıcımı hemen bir tıkçık alıyorum ve şuraya uf uf, şuna bakar mısınız? Bu ne böyle ya? Bu gerçekten ne yani? Ah, çok güzel. Uyguluyorum. Burnumun ucuna bakın. <laughs> Yansımaya bakın. Şuralara geleyim mi? Geleceğim ya. Ben bu aralar biliyorsunuz ki böyle yapmayı seviyorum. Yine aynısını yapacağım. Biraz karıştıracağım tabii, böyle bırakmayacağım şu an burayı. Çok parladık. Ah, çok güzel parladık ama. <laughs> Dudak kalemi kullanacağım şimdi. Lovely'nin Perfect Line isimli bu dudak kalemlerinden 01, daha doğrusu 1 numarasını kullanacağım. Gayet güzel, gayet benim renkler, sevdiğim bir ton. Biraz yumuşak bir kalem ama idare ediyoruz, öyle söyleyeyim. Hemen şimdi şuradan geçiyorum bir minicik, ucu da bitmiş. Çok yumuşak olduğu için ucu çabuk bitiyor. Bu çok sevdiğim bir şey değil ama ne yapacağım?
Azıcık buradan geçeceğim. Normalde ben dudak kalemlerini dudağımın içine sürmekten hoşlanmıyorum ama bugün yapsak mı öyle bir şey? Yapmasak. Boş verin. <laughs> Dudak kalemiyle de işimizi bitirdiğimize göre şimdi bu NYX'in Duck Plump'larından bir tanesi var elimde benim. Onu kullanacağım. 03 Nude Sphinx isimli rengi. Bunu da bir uygulayalım hemen. Nude bir renk çok severim diye aldım ama birazcık bana sıcak gibi geliyor. Ama yine de güzel. Pembe ama azıcık böyle şeftalimsi de içeriyormuş gibi. Ama dudak kalemleriyle de <laughs> iyi kullanılır ve iyi kombinlenebilir diye düşünüyorum. Çok aşırı yaktığı söyleniyor ama ben öyle hissetmiyorum arkadaşlar gerçekten. Aynen, dudak kalemleriyle iyi kurtarılır diye düşünüyorum. Mesela böyle dudak kalemleriyle çok rahat kullanabilirim. İçeriye biraz yapışacak mı? Neyse, temizleyeceğim. Bu arada şunu da söyleyeceğim. Hani hiç yakmıyor, hiçbir şey hissetmiyorum demiyorum. Öyle bir şey demeye çalışmıyorum. Evet, çok minicik, küçücük bir ısırma var. Bu mentol ferahlığı gibi bir şey değil. Bayağı ısırıyor. Yani ısırma hissi var, öyle söyleyeyim. Ama dayanılmayacak gibi bir ısırma hissi, bir yakma hissi, bir acıma, acıtma hissi yok. Ben öyle bir his almıyorum açıkçası. Bir tıkçık tabii ki dilinize, ağzınızın içine geldiğinde evet o yanmayı alıyorsunuz, hissediyorsunuz ama dediğim gibi dayanılmaz bir yanmadan bende bahsedilmesi söz konusu değil. Onu da söylemek istiyorum. Dolgunlaştırma konusuna gelecek olursanız bir dudak dolgusu yaptırmışsınız gibi bir dolgudan asla bahsetmemek şartıyla azıcık dolduruyor mu? Evet, biraz böyle kızartıyor, daha dolgun gibi gösteriyor. Çok uzun sürmüyor ama fena değil, öyle söyleyeyim. Güzel, ben seviyorum etkisini. Bu arada dudak içlerine gelirseniz uzama da yapıyor. Yoğun bir yapıda biliyorsunuz ki. Makyajımız böyle oldu. Makyaj bitti bu arada. Yakındayızdır zaten diye düşünüyorum ve o zaman ne yapıyoruz? Makyajı gösteriyoruz. Bu makyajla nereye gidiyoruz bilmiyorum ama bir yere gidelim yani, değil mi? Boş boş oturmayalım bence evde. <laughs> Makyajımızı bitirmiş bulunmaktayız ve bir tıkçık göstermiş de bulunmaktayız diye düşünüyorum. Bu tarz renkleri çok kullanmıyorum açıkçası. Bana çok yakıştığını düşünmüyorum böyle yeşillerin, bu tarz renklerin ama siz ne diyorsunuz bana yorum olarak bırakırsanız gerçekten sevinirim. Makyaj nasıl oldu? Bana yakıştı mı? Burada nasıl makyajlar, ne renkler, ne tonlar görmek istiyorsunuz? Hangi ürünleri görmek istiyorsunuz? Nelerle makyaj yapalım? Hangi ürünleri kullanalım? Görmek istediğiniz makyajları, ürünleri, videoları bana yazarsanız gerçekten çok sevinirim. İsterseniz bana Instagram'dan da ulaşabilirsiniz. İsterseniz TikTok'tan da ulaşabilirsiniz. Oralarda da bulunmaktayım arkadaşlar. Daha fazla söyleyecek bir şeyim kalmadığına göre yavaştan da kaçıyorum. İzleyen herkese çok teşekkür ederim. Gelecek videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşürüz. Öptüm. Sizi seviyorum.